Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz ve Brawl Stars kanalına paylaşıldığına göre yeni karakter Stu gelecek. O yüzden ben oyunda ona kasacağım. Yani ben arkadaşlar bayağı bir hani sekiz bin iki yüz sekiz bin yüz elli olurdum ama şey yani yeni sezon geldiği için, yeni sezon geldi demeyeyim de işte arkadaşlar şu gördüğünüz kulüp liginin bitmesine süresi bittiği için bayağı bir kupam gitti. Mesela arkadaşlar Edgar'ım altı yüz kupaydı. beş yüz yetmiş dörde düştü. Arkadaşlar birazcık hastayım, biraz burnum tıkalı. O yüzden biraz sesim değişik geliyorsa kusura bakmayın. Şimdi kupa kazacağız. Oyunumuza geçelim. Bir dahaki videomuzda Roblox olacak. Kardeşimle. Evet arkadaşlar. Seni ilk önce bir alalım. Zaten o beleş. A F K. Dede. Seni de bir alalım. Aa, takım tamam. Güzel. Tamam hadi takım olduk. Bak yakınıma girip beni öldürme. Ultim var çünkü. Evet arkadaşlar. Ha pardon arkadaş tamam. Aa öldü. Arkadaşlar üç kişi arkadaşız. Tara'yla bir takım olmadı. Hepimiz takımız arkadaşlar. Hani onların yapmayacağı ama bizim yapabileceğimiz bir şey yani. Arkadaşlarını satmam ben. O yüzden arkadaşlar gidip bir gazı ölüyorum ben arkadaşlar. Çünkü onlar yapmayacak. Bari biz yapalım. Arkadaşlarıma sıkamam yani. Arkadaşlar birkaç tane video önce, hani bayağı önce yani, pardon, kuzenimle Brawl Stars videolarında falandı galiba. Birkaç bayağı bir video önce sesim gitmişti, hani git gelmiyordu yani. Çok fazla oyun sesi vardı. O yüzden ses kapattım. Ya şu Byron Gale herkese çıktı, bana çıkmadı ya. Arkadaşlar bu arada Stu'yu aldığım zaman onun da ayrı bir videosu gelecek.
Arkadaşlar yarın video çekebilir miyim? Tam bilmiyorum ama yarın ya da yani bir dahaki videomuz Roblox olacak yani, haberinizde olsun, zaten söyledim. Bir daha söyleyeyim, zararı olmaz. Evet arkadaşlar, öldük. Sorun yok, güzel kupa kasıyoruz. Ya arkadaşlar ben de birkaç sezon, hani o sezon liginin bitmesinden birkaç tane önce işte öğrenmiştim. Karakterlerimi beş yüz kupa üstü yaptığıma pişman oldum yani. Keşke dört yüz doksan dokuzda kalsaydı hepsi. Ya ben yıldız jetonu istemiyorum. Hadi istiyorum da gıdım gıdım veriyorsun ya. seksen seksen. Araya aldınız ama ya. Edgar'ımda o kadar emeğim var yani arkadaşlar. Ee, altı yüz kupa yapmışım. seksen tane ne ya? Hani öbürlerini de anlarım da. Neyse. Arkadaşlar zaten altı yüz ya da böyle beş yüz ya da altı yüz, beş yüz elli altı yüz kupalarda falan en az bir arkadaşınız olsun, yoksa işiniz biraz zor yani. Zaten o kupalarda herkes arkadaş olmak istiyor gerçekten. Satmazlar yani öyle kolay kolay. Niye ultiyi açtım ben hiçbir fikrim yok. Gel bakalım bul efendi. Evet arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben çok abone isteyen birisi değilim videolarda. O yüzden de hani izleyip de abone olup like atmayanlar varsa abone olup like atarsanız, bir de bildirimleri açarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Yaptıysanız çok teşekkür ederim. Yapmadıysanız canınız sağ olsun. Devam ediyorum. Evet, şöyle.
Ya arkadaşlar şu Emz'de bir Piper gibi yapmışlar ya. Zaten arkadaşlar bu oyunda birbirine benzeyen bayağı bir karakter var yani. Emz yakından vuramıyor, uzaktan vuruyor Piper'da falan. Ah öldük şimdi mesela. El Primo, Rosa falan filan. Ya arkadaşlar yani keşke tabletimdeki hesabım silinmeseydi. Çünkü telefondan bu video işini, Brawl Stars işini falan yapıyorum. Keşke silinmeseydi yani, direkt beleş yeni karakter alırdık yani. on iki bin beş yüz kupaydım niyetinde. Ama yine araya aldınız beni ya. Ya arkadaş eskiden böyle yedi sekiz rütbede adamlar sıkmıyordu bile. O kadar nooblardı. Ne ara bu kadar pro yaptınız bu yedi sekiz rütbe oyuncularını ya. Evet arkadaşlar. Ya bak benimle oynama. Oyna ama arkadaş olalım bak, sıkma. O kimden kaçtı? Seni sonra hallederim. Kimden kaçtı? Vallahi kaç kaçırtan kişi daha yok. Neyse sonra düşünürüz. Şimdi yükümüz az. Azıcık yük toplayalım şuradan hemen. Arkadaşlar harbi ben çok Brawl Stars oynamıyorum. Nasıl bu kadar çok kupa oldum? Hani çok değil de. Hani bir on iki bin üç yüz falan kupam vardı ama o kadar değil de yani böyle nasıl desem. Daha tiki aldığımız video hani dört bin kupa olduğu video dün gibi aklımda yani. Hemen sekiz bin kupa olduk. İnşallah hemen de Stu'ya geliriz. Şöyle birazcık vuralım. Ya sen ultiden niye kaçıyorsun? Kaçamayacaksın zaten. Gel buraya. Al hadi öldür öldür. Çok öldürürsün daha sen. Çok. Hemen bu e, videoda hedefimiz sekiz bin on beş kupa falan arkadaşlar. Ay sekiz bin yüz on beş falan olabilir. Kim vuruyor? Ha biymiş. Ya bir efendi bir git ya. Zaten kızım kadar canın var. Geliyorsun bana kafalarını dayılanıyorsun ya. Ha bak sen dayılanma bana. Sen dayılanma. Ayı kadar göbeğin var. Bir göbek atsan uçarım zaten.
Oo, beleş amca. Beleş yük. Ya amca zaten bir ayağı çukurda, bak öldürtme beni kendini. Ha gel takım olalım ya o zaman. Seni öldürmeyeceğim, gel takım olalım amca. Bak amca bana sıkıyorsun. Takım olacaktık hani. Arkadaşlar hain çıktı aramızda. Allah. Aramızda hain var. Dı. Vardı çünkü. Evet arkadaşlar. Ben yüz on beş olurum diyordum ama. Ay bin yüz on beş ya kafa gitti. sekiz bin yüz on beş olurum diyordum ama video süresi doldu demeyeyim de on dakika olsun video. Hepiniz kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.